Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir video ile beraberiz. Bugün sizlerle birlikte Angry Birds Fight oynuyoruz. Arkadaşlar sonunda şu mobizen olayını düzelttim. Yani hele şükür. Çalışmıyordu yani. Yani şurada arada donuyor, sonra kendinden kapanıyor. Yani bu durumu hiç anlamadım. Ama sonunda düzelttim. Yani çok oldu benim için. Umarım sizin için de olmuştur. Ve bakıyoruz. Evet. Şimdi do, do, do Doktor'un laboratuvarını istila edelim. dokuzuncu bölümde kalmıştım. Devam edelim oradan. Bunu kullanamıyoruz. Ona karşı güçlü olan Cook yani. En iyi kuşum Cook'tur. En güçlü olanı Cook'tur. Video çekemezken oynuyordum zaten bu oyunu. Çok da güzel bir oyun. Her herkese tavsiye ederim. Evet, Hademe. Bayağı bir geliştim siz yokken. Tamam. Hem saniye az. Hamle yapma becerisi az. Çok tuhaf. Yani. Çok Hop, hadi hadi zaman bitiyor. Hop. Bence öleceğim. Al işte. Al işte. Ben bu işi hiç sevmedim. Hilmi bunu sevmedi. Hilmi bunu sevmedi. Şimdi bu kazanacak. Eminim ya. Al işte. Bak bak bak. E çok güzel savaşıyor bu adam ya. Evet. Hademe. Neden? Ya. İşte yenildik. Yenildik. Ve ilk kaybedişimiz ilk videomuzda oldu.
Bu arada Berdan Game beraber bir videomuz olacak. Ee, onu yarın düşünüyoruz. Videoyu beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi karşı seçelim. Ben bu, bu da az çok güçlü yani. Yalnız bu adama güçsüz elleri çalıyorsun. Oh be. Oh. Dörtlü geldi sonunda. Hoppa. Senden adam olacağını biliyordum. Ulan. Siyah beyaz yaptı ya. Ben de sana yardım. Hadi bakalım. İşimize bakalım. Hmm. Hop. Höp ne ya? Ya sizlerle birlikte video çekmeyi özlemişim arkadaşlar. Da Skype'dan bana arkadaşlık adım Melih. Yani Melih Yak, öyle yazın tamamdır. Adam olacağını biliyordum ya. Aferin size. Alamadık. Yani öyle bir yıldızın dolduğuna bakmayın. Eğer bir yıldız olsaydı yukarıdan küçük yıldızlar akmaya başladı. Yağmaya, yağmaya. Mobizen'i indirip istediğiniz videolar yapabilirsiniz. Eğer çalın derseniz istiyorsanız hangi uygulama gerçi bunu şu yine bunu kullanacağım. Yine bunu kullanacağım. Aynen. C. Bakalım sana karşı ne olacak. Sana karşı yenilgin olacağını düşünmüyorum. Evet. Lan kasıyor. Lan. Ya dörtlü yapmadım. Üçlü yaptım ya.
Öf. Bu arada online kafa diyenler e, gerçek öbür videoya saklayayım ya. Aynen aynen. Online kafa güzel arkadaşlar. Ondan yani online kafa izleyebilirsiniz. Doktor Domuz'un laboratuvarını istila edebilecek miyiz? Hop. Böyle yıldız yağıyor arkadaşlar. Öyle almış oluyorum. Hadi iki yıldız donmaz yani. Tahmin ettim. İyi iyi kasmıyor. Şu an videoda kasabilir. Çünkü Mobizen biraz kastırıyor. Buna karşı bunu kullanıyoruz da. Bakın. Bak şu, şu mantar tabancasının üzerinde şey var. O domuzun resmi var. Şimdi ona en güçlümüz bu. O yüzden uygun olması lazım. Ama yine bunu kullanıyorum ya. Neyse bunu, bunu kullanıyorum yine. Güçlü kuşumu da buna saklamak istemiyorum. Heh. Hop. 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 Hop tamamdır mı? Yapma. Bana bunu yapamazsın. Yapamazsın. Oo, bonusta dörtlü yaptık. Ciddi mi? Gerçekten eğlenceli bir oyun. İndirebilirsiniz. Google Play'den indirebilirsiniz. App Store'da var mı bilmiyorum. O yüzden siz App Store'dan bakın. Eğer varsa indirebilirsiniz. Mobizen'in Samsung'lara e, özel bir uygulaması var. Mo- Mobizen for Samsung. Öyle bunu indirerek Samsung markalı e, telefonum diyeyim. İşte o mobil cihazdan videolar çekebilirsiniz.
Ve ikinci yıldızı alamadık. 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 <laughs> Şimdi ona karşı bu keki keratamızı kullanalım. Kullanalım bakalım şu keratayı. Kerata. Kerata. Sen hiç beceremiyorsun bu işleri. Gerçi en güçlü kuşum bu. Yani bana öyle geliyor. Hayır, en güçlü şeydi. Sarı olan bu. Ama ikinci güçlü bu. Yani üçüncü güçlü o mavi. Yani dediğim gibi. Mavinin canı azaldı, bu yüzden kullanmıyor. Ve zaman doldu. Video on dört dakika olmuş. Arkadaşlar videolar on beş dakika geçmeyecek. Çünkü YouTube'a yüklemiyorum yani mobilden, mobilden yükleyemiyorum. Ya böyle bir şey mi olur? Adamın kalkanı şok. Benim gıcığıma getirtme doktor domuz. Hadi öl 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 öl. Hop. Oo, ölecek, tamam ölecek. Ölecek, kes sesini, ölecek. Canı az. Hop ve öldü. Evet öldü. Ve ikinci yıldızımızı da aldık. Üçüncü yıldızımızı da alacak mıyız? Hadi. Oo, aldık, süper. Aldık. E, puan da kazandık. Evet. Arkadaşlar, e, şimdi ne desem, e, hadi bakalım bunları da oynayalım. Şimdi ben en son bunun, bu keratada kaldım. Hadi bakalım.
Evet. Bu adam çıktı. Bu arada bu online bir oyun. Bilmeyenler için. Hop, ben de sana özel gücümü kullanayım. Hoppa. Şamo Doktor Domuz'un Laboratuvarı online değil. Yani bildiğiniz yani oyunun yaptığı, ne desem, oyunun yaptığı bir ya adı neydi neyse işte oyunun oyun ya oyunu yapanların yaptığı bir şey. Ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Hop. Ve zaman doldu. doksan altı. Adam çok yapmış. Ama ben daha çok yaptım. Adam çok vuruyor ya. Adam altmış vuruyor. Ben, ben elli bir vuruyor. Nerede bu devletin adaleti? <laughs> Adam çok vuruyor. Çok kasıyor ya. Kasmaya başladı. Ah, o kazandı. Kerata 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 kerata. Hiçbir şey kazanamıyorum ki zaten. Üç defa sabotajı tetikle diyor. Evet. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Ee, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.